Aracı firmalardan kullanıcıların konum bilgilerini satın aldılar. Bu bilgileri izinsiz kullandılar. ABD'de oklar bu iddia üzerine istihbarat örgütlerine çevrildi. Konuyla ilgili haber New York Times gazetesinde yer aldı. Haberde istihbarat örgütlerinin akıllı telefonlardan toplanan konum bilgilerini aracı firmalar üzerinden satın aldığı belirtildi. Toplanan verilerin izin alınmadan kullanıldığı vurgulandı. Verileri kullanan kurumlardan biri de federal hükümete bağlı Savunma İstihbarat Ajansı. Habere göre Savunma İstihbarat Ajansı son 2,5 sene içerisinde aynı yolla elde edilmiş bir veri tabanı üzerinden 5 ayrı soruşturma yürüttü ve sonuçları Demokrat Senatör Ron Wyden'la paylaştı. Skandal konum bilgisinin yasa dışı kullanımından ibaret de değil. New York Times'ın haberinde ABD ordusunun Müslümanlar arasında yaygın olan bir Kur'an-ı Kerim ve dua uygulamasından toplanan verileri satın aldığı belirtildi. Daha önce de göçmenlerin takibi ve tutuklu göçmenleri soruşturmak amacıyla telefondaki konum verilerinin kullanıldığı iddiası ABD medyasında yer almıştı. ABD'de 2018'de çıkan bir yasayla devlet konum verilerini ancak mahkeme kararıyla alabiliyor. Ancak aracı bir firma devreye girdiğinde mahkeme iznine gerek kalmıyor.